Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni yavrularımız, onlar gayet sağlıklılar. Bugün uçum yapacağım arkadaşlar. Uçumda şöyle bir eşleşme yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Bozkirli ile beyaz takka perçemi eşleştirdim. Bunların ikisini uçuracağım. Arkasından bu ikisini uçuracağım arkadaşlar. Bunların ikisi de biraz tüyünü değiştiriyor. Yani çok az bir şey kalmış. Bunlar tüyünü tamamlamış gibi arkadaşlar. Bitmek üzere yani tüyü. Ayrıca burayı temizledim, bu kümesi. Tertemiz oldu. Dezenfekte de yaptım arkadaşlar. Burayı da temizleyeceğim bunları uçurduktan sonra. Yani bunları uçuracağım. Bunları yukarıya alacağım. Orayı da temizleyeceğim. Şimdi şöyle uçumlarını gerçekleştirelim. Şunlar bu şekilde güzelce uçuyorlar. Bakın arkadaşlar. 2-2 uçuracağım bundan sonra. Bozkirli ile takka perçem grubu yaptım. Diğer beyazları da ayrı çıkarıp uçuracağım. Şu beyazları yukarı alıp alt kümes temizleyeceğim arkadaşlar. O arada bunlar uça kalsın. Videoda biraz ara vereyim. Şu kümesteki tüye bakar mısınız? Kuşların harbi her tarafı tüy olmuş. Hayır kızım. Hayır kızım. Bok yiyor ya bu da. Bok yemek yok. Atarım seni bak oraya atarım ha. Bu kümeste temizleyeyim, dezenfekte edeyim arkadaşlar. Videoyu tekrar açacağım. Tekrardan şöyle bu kuşlarımıza bakalım ne. Neredeymiş? Burada arkadaşlar kuşlar. Bakın çok ikili de çok rahat uçuyor. Yani birbirlerini sıkıştırıp aşağı üstü yukarı çekmiyorlar arkadaşlar. Bunlar daha önce de bu grup yaptıydım. Tüye girmeden önce ama.
Arkadaşlar şeyden de göremiyorum. Güneşten. Güzel bir şekilde uçuyorlar. Bunlar kanatlarını ısındıra kalsın. Ben tekrardan videoyu açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kuşları bir açtım. Hepsi havalandı. Yavrular mavrular bakın arkadaşlar. İki yavruyu görüyorsunuz. Şunlar yeni yavrular. Bak. Bu yavruların uçum zamanında gelmiş arkadaşlar. Bunlar da inmek üzere. Gel, in gel. Yakında tamamen tüylerini değiştirdiği zaman arkadaşlar gerçekten çok farklı bir kuş çıkacak bunlardan. Tam tüy mevsiminde geldi bak. Bak bu da yeni yavru arkadaşlar. Bak nasıl hevesli uçmaya bak. İşte arkadaşlar bu şekilde bak. Bana nasıl uçuyor lan. İşte bu kuş uçar arkadaşlar. Bu kuş mesela kendisi kalkmış. Bak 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 bak. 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 Bak oraya. Eşşoğlu eşek oraya kondu. İşte bu alışkanlık yaparsa bak şu tele kondu arkadaşlar. Tele gözüküyor mu? Bilmiyorum. Bu alışkanlık yaptığı zaman kötü arkadaşlar. Bunun alışkanlık yapmaması lazım. Şu diğerleri uçanlar insin de o da gelir. Aç zaten. Bunları koyayım yerine, diğerlerini kaldıracağım arkadaşlar. Zeytinler burada bak kalktı arkadaşlar orada. Lan daha yeni yavru, hiç uçmamış yavru. Lan bir de götle lan, bir de götle şerefsiz. Bunun artık uçum zamanı gelmiş. Bunun uçum zamanı gelmiş bak. Bu da yeni yavru. Bu da yeni yavru.
Oğlum durun lan, kafam döndü. Bu da daha hiç uçmadı arkadaşlar. Aynen satayım, bacaya düşüyordu vallahi ya. Bacaya girdim mi sıkıntı arkadaşlar. Şunlara bir yem atayım. Attım arkadaşlar. Bacaya düştüğü zaman sıkıntı arkadaşlar. Baca çok sıkıntılı. Derin de alamıyorsun da. Ne oldu kızım? Ne oldu? Söyle. Söyle. Susadın mı? He, su mu istiyorsun? O suyu vardı, onu koyayım da buna. Her taraf hayvan evde arkadaşlar. Gel. Evde her taraf hayvan olunca böyle oluyor. Arkadaşlar bunların şu kümese az bir şey yem dökersem hepsi kümese gider. Ondan sonra diğerlerini kaldırırım. Bakın arkadaşlar, yavrularımız da şeyden atladı. Yuvadan atlamışlar. Ayına vurmadılar da vuracaklar. Burada da iki tane dumanlı yavrumuz var. Hatta beyaz iki tane. Altı tane daha yavrumuz var. Tabi bunlar sahiplendireceğiz. Hepsine bakma şansımız yok. Gir içeri gir. Hayır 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 hayır, içeri içeri. İçeri. Kümes burası değil. Şunları kapatayım. Şimdi bunları kaldıracağım arkadaşlar. Burada iki tane. Bunlar da tüyde. Bunları da bir kaldıralım. Yükselttiler bayağı arkadaşlar. Bak. Bayağı yükselttiler. Arkadaşlar güneşten de çok çekemiyorum. Güneşin orada ışığa bak. Arkadaşlar yukarıda ne güzel patlıyorlar. İnşallah gözüküyordur.
Bak. Güzel yükselttiler de bunlar. Bu iki grup iyi oldu. İkili grup halinde. Oğlum hala göt diyorsun lan. Bu götlemelerinin sebebi tüy de olmadan arkadaşlar. Kuş tam taklayı vuramıyor. Yani tek sebebi tüy. Yoksa bunlar yani taklayı falan çevirmiş kuşlar. Bakın. Bakın oynamaya bakın arkadaşlar. Güzel patlayıp oynamaya başladılar. Bunlardan bir şeyler olacak. Kanatsız da bir kuş gidiyor ama. Arkadaşlar şu kuşları yerine alayım. Daha sonra tekrardan videoya devam edeceğim. Önce uçan iki kuş yerine aldım. Şimdi iki kuşumuz da havada buradayken. Bakın yukarıda güzel çalışıyorlar arkadaşlar. Şu güneşin oraya da gitmeseler çok iyi olacak ama. Hala çat çat iki kere üç ki bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani hayvanlar tüyde. Tüyde olmasalar gerçekten güzel bir şeyler yapacaklar arkadaşlar. Ben de antrenmansız kalmasınlar diye yani böyle zorlamıyorum aslında kuşları. Şimdi mesela bir 10 dakika 15 dakika uçurup yerine alıyorum. Öyle zorlama falan yapmıyorum. Altına kuş açıyorum ki hemen hayvan zorlanmasın. Şu iki kuşun da uçumuna başlayacağım yavaş yavaş arkadaşlar. Buna da bir tane ekeyle ara sıra atacağım arkadaşlar artık. Kanat eğitimlerini verdik bunların da. Buranın da suyunu koyayım. Suyunu şöyle koyayım. Yemini koyayım arkadaşlar. İki kuşluk yem ayrı ayrı duracak bundan sonra zaten. Uçum yaptığımız için sürekli. Bunlara da şöyle iki kuşa biraz daha koyalım. Yeter. İki kuşa. Bunları da böyle koyalım. Şimdi yerin şunları açacağım arkadaşlar.
Kuşlarımız da burada. Gördüğü zaman zaten direkt hemen inecek. Şöyle eşek, o bok bok. Ona elleme. Ona elleme, sana ben mama veriyorum. Nereye gitti? Kuşlarımız burada arkadaşlar. Bir şey görmüyorum ama bak. İnşallah güzel de çalışıyorlar. Bunlar ikili ikili attığımız iyi oldu arkadaşlar. Havada güzel çalışıyorlar bak. Terste de. Ekran çok karardı. Onun için durdurmuştum. Tam burada da yavrumuz. Orada da yumurta yapmış. Bozkirli. Büyük ihtimalle onun yavrusunu aslında alsam mı yoksa sahte yumurta mı koysam? Yavru almaya kesecektim. Şu tüy döneminde giriyor ya arkadaşlar. Yumurta yapmamış, daha yapacak mı? Daha yapmamış arkadaşlar. Yaptın mı kızım yumurta? Yok, yapmamış. Yapmamış ama yapacak. Hangisi? Şşt, şşt. Bacaya indiler arkadaşlar. Hayvanlar çok sık da tüy de baksana ağzını bayağı açtı. Bayağı ağzı açık. Bunlara da bir yem atayım, indireyim arkadaşlar. Bunları da yerine alayım. İşte. İşte. Nereye gitti o? Beyaz. Yapma Zeytin. Hayır. Hayır. Bak bana. Hayır. Geliyor kuşlar. Bu beyaz nereye gitti ya? Kalktı mı ki?
İndi mi acaba? Yok. Heh, buradaymış. Bunlar gerçekten iyi tüye girmişler arkadaşlar. Tüyden hızlı bir şekilde nasıl çıkar arkadaşlar? Bir bilen varsa yorumlara bir yazsın üstadlar. Bunları tüyden çıkarmamız lazım. Böyle taşını toprağını arkadaşlar. Yesin kuşlar. Kümesimiz bu şekilde. Şöyle biraz daha yem atayım onlara. Bozkirli'nin oraya şey koyabilirim. Sahte yumurta koyabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar şu bozumuzun da güzelliğine bakar mısın ya? Gel kızım buraya gel. Gel gel. Kız mı erkek mi bilmiyorum ama şuna bakın arkadaşlar. Erkek bence bu ya. Bu kafa mafa kalın. Bakalım bir de boz uçuralım ya. Maşallah ya. Bu arkadaşlar bu çok güzel olacak gibi içime doğuyor yani. Bu kuş burada efsane olacak gibi geliyor bana. İnşallah. Ne oldu? Ne oldu? Bunlar uçmaya hevesli ya, çat çat kalk kalk veriyorlar. Bak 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 bak. Bak. Şu dişime de güzel bir erkek bulamadım ki eşeğim. Şunların annesi arkadaşlar burada. Ha, şunu da aslında bir kaldırayım da. Şöyle o da bir dolansın ya. Kalk. Bu da kalkmıyor ki. Anneleriyle bir dolandırayım arkadaşlar. Şşt. Şşt. Uçmaya hevesi yok. Yani uçmaya hevesi yok arkadaşlar. Bu zaten yeni uçan yavrumuz şu anne. Beyaz perçemli dişi. Valla çok güzel kuşumdur arkadaşlar. Benim kuşlarımın anası yani.
Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videoları izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam beğeni atın. Nokta dahi olsa bir de yorum yapın arkadaşlar. İzlenmelerimiz biraz olsun yükselsin. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Herkese iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar.